Neden her yıl Türkiye genelinde yüz elli binden fazla öğrenci ALES sınavına giriyor? Çünkü lisansüstü eğitime ve akademik kariyerlere açılan kapı bu. İşte iki bin yirmi beş ALES ikide yaşananlar. altı Temmuz'da iki bin yirmi beş ALES iki sınavı Türkiye genelinde yapıldı. ÖSYM tarafından düzenlenen sınav seksen bir ilde doksan iki sınav merkezinde gerçekleşti. üç yüz seksen altı binada ve yaklaşık altı bin salonda. Toplam yüz elli bin yüz altmış beş aday sınava girdi ve yirmi binden fazla görevli tarafından desteklendi. Sınav sabah on on beşte başladı ve sıkı giriş kuralları gereği saat on ı'dan sonra kimse içeri alınmadı. Adaylar, her biri elli sorudan oluşan sayısal ve sözel iki bölümü yüz elli dakikada tamamladılar. Engelli adaylara ek otuz dakika verildi. Son dakika kimlik sorunları için nüfus müdürlükleri saat on ana kadar açık kaldı. Sınav on iki kırk beşte sona erdi ve sonuçlar yirmi beş Temmuz'da açıklanacak. Unutmayın, ALES puanları beş yıl geçerli. Katılan herkese tebrikler. Sıkı çalışmanız sizi akademik hayallerinize bir adım daha yaklaştırıyor.